Hızlı oyunlar ve parkur oyunlarını çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden bu oyunda yine ilgimi çeken oyunlardan biri. Kadın karakter oynuyoruz. Female protagonist dediğimiz tarzda bir oyun. Parkur yaparak ilerliyoruz ve rakiplerimizi alt ediyoruz. Ve ilk oyunu da var burada. Mirror's Edge Catalyst'in. Bu biraz daha pahalı. 32 lira 25 kuruş. Burada bundle şeklinde 56 lira 35 kuruş. Burada Runner Kit Bundle var. Bu ne işe yarıyor bunu bilmiyorum. Bana kalırsa Catalyst ve Mirror's Edge'i ayrı ayrı almanız çok daha iyi. Bu oyunum Monster Hunter World. Arkadaşımın önerisiyle çok istemeyerek <laughs> aldığım bu oyundu başta aslında arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 ayda 400 saati gömdüğüm bir oyun. Çok güzel bir oyun kendisi. Farklı klaslar ve farklı silahlar var. Ark Survivor Evolved'ı biliyorsunuz, ona benzer bir oyun diyebiliriz. Yaratıkları yakalayabiliyorsunuz ya da öldürebiliyorsunuz. O şekilde hani lootlama var onları. Derilerini. Açık dünya bir oyun. Başka nasıl anlatabilirim? Farklı şu an oyunu var. Üçüncü de çıktı sanırım. Bu versiyon 91 lira 74 kuruş. Devam Monster Hunter World Iceborne Digital Deluxe versiyonu %35 indirimle 175 lira. Master Edition Digital Deluxe'u var. 210 lira. Monster Hunter World Iceborne Digital Deluxe Edition size yeteceğini düşünüyorum. 175 lira biraz pahalı bu oyun biliyorum ama yani ben 400 saat harcadığımı söylüyorum. Yani kesinlikle hani verdiğiniz her kuruşa değiyor. Ki ben 1-2 silah kullandım. Çok daha fazla silahlar var. Onları da denersiniz yani 600-700 saati gömebileceğiniz bir oyun kendisi. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Farklı yaratıklar olsun, farklı karakterler olsun, farklı silahlar. Çok iyi bir oyun kendisi. Bir sonraki oyunumuz Mordhau arkadaşlar. Orta çağ oyunlarından biri. Hani ne kadar hızlı oyunları sevsem de Mordhau'da sevdiğim bir oyun. Orta çağ ilgimi çekiyor yine. Eski silahlarla savaşıyor işte kılıç, kalkan, ok, arbalet, uzun ok, longbow dediğimiz. Başka mızrak, işte bu tarz şeylerle savaştığımız bir oyun kendisi. Biraz zor bir oyun bu arada. Söyleyeyim. Alışması biraz zaman alabilir. Alıştıktan sonra çok eğleneceğiniz bir oyun. Farklı modları var işte kale kuşatma gibi, ne bileyim bayrak kaçırma, bayrak çalma gibi öyle söyleyebilirim hani. Rakibinizin kalesinden bir şeyler çalıştığında bayrak çalmaya benziyor. Ya da alanı koruma ya da deathmatch tarzı. Güzel bir oyun, grafikleri dediğim gibi çok iyi yani. Benzeri de Chivalry 2 olabilir belki. Aklınızda olsun. Epic'ten almak isterseniz. Steam'de yok maalesef. Tek oyunun eksik yanı bence okçu sınıfı biraz güçsüz. Yani daha doğrusu uzun menzilli sınıf biraz güçsüz kalıyor.
Onun dışında güzel bir oyun. Fiyatı da 20 lira. Burada Supporter Bundle var. Desteklemek isterseniz yapımcıyı 28 liraya alabilirsiniz. Bir artısı yok, sadece birkaç skin veya charm veriyor. Çok da bir artısı yok. Yani ben 20 lira vermek istiyorum diyorsanız bunu alabilirsiniz %60 indirimde. Sword and Sandals 2 Redux. Burada yine çok eski bir oyun. Kesinlikle oynadığını düşünüyorum. Ama bu biraz daha yeni versiyonu. Kılıç ve Kalkan hatta diye geçiyor. Hep oynayıp bitiremediğimiz demosundan dolayı yarım kalan oyun kendisi <laughs> arkadaşlar. Bir ara tekrar bitirmem lazım bu oyunu. Zevkli bir oyun. Arenada dövüşüp zırhlarımızı ve silahlarımızı güçlendiriyoruz. Farklı farklı karaktere yetenekleri dağıtarak farklı yollarda gidebiliriz. İşte okçu, ne bileyim, yakın dövüş savaşçısı ya da uzaktan rakibimizi sadece <laughs> bağırarak öldüren karizma yükseltip bir mod da var. Fiyatı 9 lira 45 kuruş. Tüm bundle almak isterseniz de 15 lira 1 kuruş. Burada önceki oyunları da var. Başka klasik dediğimiz eski versiyonu var. Bu klasikte arkadaşlar bu oyun var burada. İlk bu bildiğiniz şekliyle, Redux değil. Üçüncüsü var. Bu oyunun adını unuttum. Bir dakika. Evet, Crusader. Sword and Sandals Crusader var. Bu ordumuzu dizip savaştığımız bu mod da çok ilgimi çekiyordu ama tabii full sürümü yoktu <laughs> internette. Bu şekilde bundle da alabilirsiniz. Yani ya da bunu tek almak isterseniz bu da 12 lira 95 kuruş. Bundle şeklinde tavsiye ederim. 15 liraya geliyor. Çok uygun. Mortal Kombat 11 normalde tavsiye edeceğim bir oyun değil. Çünkü herkes biliyor. Hani biraz daha kenarda köşede kalmış oyunları tavsiye etmeyi tercih ediyorum normalde. Kendisi arkadaşlar 16 lira 40 kuruşa düşmüş. Yani çok uygun, %80 indirim. Çok ucuz zamanda 100 lira gibi fiyata aldığım için kaçırmayın diye öneriyorum. Ultimate Edition'da 30 lira 60 kuruş. Biliyorsunuz hani Sub-Zero, Scorpion, hani bunu <laughs> artık anlatmama bile gerek yok. Yani bilmeyen yoktur bunu. Devam edelim. Aragami arkadaşlar bu bir ninja oyunu. Gölgelere bağlıyız daha çok. Öyle söyleyeyim size. Gölgelerde hareket edip rakiplerimizi sinsice öldürüyoruz yani. Suikast. Daha çok silent, sessiz killer aldığımız bir oyun. İkincisi de çıktı bu oyunun. İkincisiyle beraber satmıyormuş. İkincisi de 42 lira 75 kuruş. Ben belki 1 ile 2 bundle şeklinde satıyorlar diye düşünmüştüm ama sadece 1'i ve 2'yi ayrı ayrı satıyorlarmış. Bu biraz üzdü. Darksiders 2 Definitive Edition. Çok sevdiğim bir oyun yine. Yaklaşık 100 saati gömdüğüm bir oyun. Bu hack and slash oyunlarını genel olarak seviyorum yine. Ölümü oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Definitive diye espri yapmışlar oradan da. Zindanları ve kaleleri temizleyerek arkadaşlar en sona gelmek bu Mahşer'in 4 atlısı ile ilgili oyun. Ölüm var. Farklı farklı şeyler var. Burada düşman çeşitliliği bayağı fazla arkadaşlar. Oyun silahlar çeşitliliği yine fazla dediğim gibi.
Rakiplerimizi biçip böyle içinden geçtiğimiz bir oyun. Biraz parkur da var. Güzel bir oyun, tavsiye ediyorum. Burada üçüncüsüyle beraber almak isterseniz ne kadarmış? 83 lira 5 kuruş kendisi. Üçüncüsünü almayı düşünüyorum ama biraz olumsuz yorumu var. O yüzden hala kararsızım arkadaşlar. Bu arada Mahşer'in 4 atlısı değil 7 ölümcül günahmış. Üçüncüsünde de Hiddet'i oynuyormuşuz. Burada gördüm, düzelteyim. Biraz sistem isteyen bir oyun. Yani burada öyle demiş ama bilmiyorum. Ben en azından bazı FPS dropları yaşadığımı söyleyebilirim. Ama güzel bir oyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Verdiğiniz parayı hak ediyor. Sıradaki parti oyunumuz Castle Crashers. 4 kişiye kadar oynanabiliyor bu oyun. Gayet zevkli bir oyun. Amacınız 2D şekildeki arenada bossları inerek arkadaşlarınızla veya tek başınıza oyunu bitirmek. Burada farklı farklı bosslar var. Oyun bayağı zevkli aslında. Oyunu bitirseniz bile arkadaşlarınızla kapışmak için arena var. O şekilde de oynayabilirsiniz yani süresi bittikten sonra. Demo versiyonu da var almanı denemek isterseniz. Böyle her farklı renkli karakterin farklı farklı yetenekleri var. İşte kırmızı ateşle ilgili, ne bileyim mavi buz. Güzel hikayeli bir oyun. Kısa sürüyor. Fazla uzun bir oyun değil ama tavsiye ediyorum, kesinlikle eğlenceli. Ayrıca burada Can't Stop Laughing bundle'ını alırsanız Battle Block Theater'da veriyor 9.36'ya. Ben sanki bunu farklı bir şekilde almıştım. Yanılmıyorsam ben bunu pack şeklinde almıştım. 4 kişiye birden. Sanırım onu kaldırmışlar ya da yanlış hatırlıyor olabilirim. Emin değilim. Yorumlarda düzeltebilirsiniz beni. Postal 2 komik bir oyun kendisi. Tavsiye <laughs> ediyorum kesinlikle. Neye benziyor? Her şeyi böyle yakıp yıktığımız, biçtiğimiz oyun arkadaşlar. Tuhaf bosslar var. Biraz komedi. Kara mizah. Evet, kara mizaha daha yakın. İngilizce bilginiz olması gerekiyor bunun için biraz. Ama bu espriyi anlayacağınızı düşünüyorum hani. 7 günde görevler veriliyor. 7 günlük görevler yapıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi kara mizah türü bir oyun. GTA'daki hani bu kanlı <laughs> mekanikleri benzer şeyler var. Ama zevkli bir oyun kendisi ve 1 lira 80 kuruş %90 indirimle. Tavsiye ediyorum, çok eğleneceğinizi düşünüyorum. DLC'ni alırsanız da 1 lira 76 kuruş Paradise Lost DLC'si. Onun dışında 3. ve 4. oyun da var. Almak isterseniz. No Regrets, <laughs> No Regrets ve Redux. Redux ilk oyundu sanırım. My Friend Pedro bir parkur oyunu yine. 2D kendisi. Muzla ve normal bir insanla oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu muz bizim arkadaşımız. Bu oyunun yanılmıyorsam mobil versiyonu da var. Silahlarımızdan mermileri sektirerek veya farklı şekilde vurarak arkadaşlar parkuru temizliyoruz. Şöyle göstereyim, hani alttakini vuruyorsun, üsttekini vuruyorsun şeklinde ve mermiler çok fazla sekiyor.
12 lira 80 kuruş. Güzel, tavsiye ettiğim bir oyun. Bakayım. Aynen. O mobile de gelmiş. Mobilde ücretsiz olabilir, emin değilim. Bir bakın. Eğlenceli bir oyun hani. Benim sevdiğim bir oyun kendisi. Son oyunlara yaklaşmış bulunuyoruz arkadaşlar. Stay Speedrunners from Hell. Yine parkur oyunu. Quake'e benziyor aslında, zaten burada demiş. Amacımız parkuru en kısa sürede tamamlamak. Parkur oyunlarında iyiyseniz speedrun tarzı düşünebilirsiniz zaten. Bu oyunun adında da anlayacağınız gibi. Yani çok hızlı bitirenler var oyunu. Öyle söyleyeyim size. Hani inanılmaz saniyelerde bitirenler var haritaları. Görünce çıldıracaksınız yani. Güzel bir oyun kendisi. Biraz zor ama tavsiye ediyorum. Hani normal bitirebilirsiniz ama hani o hızla bitirmek isterseniz biraz uğraşmanız gerekebilir. Party Hard yine önceki seferlerde önerdiğim bir oyun. Gece siz 3'te uyuyorsunuz ve sizi bir komşunuz partiyle uyandırıyor. Siz de partiyi durdurmanız lazım. Nasıl durduruyorsunuz? Tabii ki hepsini biçerek. Öyle söyleyeyim. Farklı farklı haritalar var. Oradaki kişileri öldürerek partiyi sonlandırmaya çalışıyorsunuz. Hani grafikleri biraz piksel grafikli. O güzel bir oyun kendisi. Piksel grafiklerini çok dert etmiyorsanız güzel bir indie oyunu kendisi. İki boyutlu. Hitman'e benziyor diyebiliriz bence. Hani sessiz takılırsınız. O yüzden ben Hitman'e benzetiyorum. Party Hard %75 indirimde 4 lira 62 kuruş. İkinci oyunu da var. İkinci oyununu denemedim. O yüzden bilmiyorum. Dark Castle diye de bundle varmış ve High Crimes diye de. Bu ikisini de denemedim. Bilmiyorum. Bunlar da 4,5 liraymış tüm alırsanız. İkisi de %75 indirimli 8 lira. Çok pahalı değil. Güzel bir oyun, tavsiye ederim. Denemenizde fayda var. Zaten 2 saat oynadıktan sonra, saati geçmekten sonra daha doğrusu iade edebiliyorsunuz. Hani bakıp bakarsınız, beğenmezsiniz, iade edebilirsiniz. Ama eğleneceğinizi düşünüyorum ben şahsen. Son oyunumuza gelelim. DMC Devil May Cry. Arkadaşlar, bana kalsa DMC Devil May Cry yerine Devil May Cry 5'i önerecektim ama kendisi bayağı bir zamlanmış sanırım. 165 lira gibi bir fiyatı var. %34 indirimde olmasına rağmen. Ben 100-120 lira gibi bir şey almıştım. O yüzden biraz pahalı geldiği için bunu önereceğim. Bu da güzel bir hack and slash oyunu. Yine hafif bir parkur var. Ana hikayeden biraz bağımsız bir oyunda Dante'yi oynuyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler için şeytanız ve farklı özelliklerimiz var. İşte grappling hook gibi bir şey, özelliğimiz var. Böyle kendimizi çekiyoruz ya da tam tersi biz onlara gidiyoruz. O karakter düşmanları bize çekiyoruz. Güzel bir hack and slash oyunu. Bol bol silah var ve hani combo yaptıkça D'den triple S'e kadar giden bir combo oranı var. Eğlenceli bir oyun. Ben sevmiştim. Bazı insanlar beğenmese de, ana oyunu daha çok beğense de bence yine de güzel bir oyun ve ucuz yani. Burada Complete Pack var. Burada kostümler veriyor. Çok da değeceğini düşünmüyorum. Ama Vergil Edition'ı verir. O yüzden alınabilir belki. Vergil Edition. Ha, Vergil's Downfall, evet. O yüzden alınabilir. Kostümler dışında. Biraz daha param var diyorsanız burada 5'i de alabilirsiniz 175 liraya. Onun dışında burada Demon Hunter Bundle'ı var ama bunu çok tavsiye etmiyorum. 3'ü denemiştim yanılmıyorsam. PlayStation'dan aktarma olduğu için kendisi biraz sıkıntıları olmuştu. Kontrolleri olsun. Oyunu yarım bırakmak zorunda kaldım hani. Onun yerine hani bunu alabilirsiniz. Eğleneceğinizi düşünüyorum. Bu video çok uzun olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle ben bunu parçalara böyle yayınlayacağım. Burada biraz daha az bilinen oyunları anlatmaya çalıştım. İstiyorsanız bir dahaki sefer daha fazla bilinen oyunların olduğu bir seriyi de önerebilirim. Öyle bir video da çekebilirim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bye.